Selçukcuğum bak diyorum ki ben bunu sağ ol Bahacığım. <laughs> Ee, rengini değiştirelim.
Eyvallah. Güzelim, renkli.
Sallama çayların rengi hep sarı.
Önemli olan renk değil. Önemli olan işlevi.
Sallama çay icat oldu, mertlik bozuldu. Bu nasıl Müftü abi?
Oğlum sallama çayın reklamını yapıyoruz biz. Anlayamadın mı?
Ya sallama çayın tadı mı var be abi be? Çay dediğin demleme olur.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Ee, teknoloji seni işsiz bırakır diye korkuyorsun değil mi? Hadi itiraf et bakalım.
<laughs> Ne korkacağım ya? İnsanoğlu üşengeçtir. Zamanı gelince sallama çayı sallamaya bile üşenir. Bana her zaman ihtiyaç olacaktır. <laughs> Bak. Şekil A'da görüldüğü gibi.
Baha doğru söylüyor arkadaşlar. Bir iş yerinde müdür bile işten çıkarılır ama çaycı asla.
Evet arkadaşlar, Pilton sallama çay reklamı nasıl gidiyor? Var mı bir şeyler?
Var. Ee, başka marka çayları yirmi beş kere sallıyorsunuz fakat e, Pilton marka sallama çayı sadece altı kere sallamanız yeterli. Sallamadan tasarruf edin.
Evet. Başka?
Benim şöyle bir fikrim var Önder Bey. Adamın biri elindeki Pilton sallama çayı Van Gölü'ne daldırıp sallamaya başlıyor.
Ee?
Ee, sonra bakıyoruz Van Gölü demlenmiş mis gibi çay olmuş. Nasıl?
Güzel. Peki arkadaşlar daha farklı, daha orijinal bir şeyler yok mu?
Var Önder Bey. E, şu anda elimde Pilton sallama çayların iplerinden örülmüş bir dantel örtü görüyorsunuz.
Çok enteresan. Çok enteresan. Demek bu dantel örtü sallama çayın iplerinden örüldü.
Evet öyle oldu Önder Bey. Bakın şimdi, şimdi bu sallama çay iplerinden örülmüş dantel örtüyü şöyle koyuyoruz. Kristal bardağımızda şöyle koyuyoruz. Şimdi bu resmi düşünün ve altında şöyle yazıyor. Pilton sallama çaylarını sallayın, çeyiziniz çoğalsın. Nasıl? He?
Bravo!
Güzel değil mi?
Bravo! Seninle gurur duyuyorum Mazhar evladım.
Sağ olun efendim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Reklamcı böyle yaratıcı olmalı.
Ya gördünüz mü? Dangalaklar. <laughs>
Efendim?
Evet.
Bana bak Müfit, bugün abimle kesin olarak konuşacaksın. Zaten annemin durumu hiç iyi değil.
Bravo.
Benim bütün sinirim tepemde. Bu sefer abimle konuştun konuştun. Yok konuşamazsan rezil edeceğim seni.
Bravo Mazhar evladım.
Tamam Firdevs, söz veriyorum bu sefer kesin konuşacağım.
Seni tekrar tebrik ediyorum. Bravo.
Sakin filan olamam Müfit. Bu sefer abimle kesin konuşacaksın.
Bravo.
Yine konuşamazsan abimle seni gördüğüm ilk yerde üstüne neremi parfümü sıkarım. Kokunu duyan seni aşka kaldırır. Haberin olsun.
Reklamcı cesur, yürekli ve yenilikçi olmalıdır. Ulu Önder Atatürk reklamcılar için hiçbir söz söylemediyse bunun nedeni o tarihlerde reklam ve reklamcıların olmayışıdır arkadaşlar. Evet.
Annenin beni hala nasıl görebildiğini anlayabilmiş değilim vallahi aşkım. Ama bunu çok güzel kendi lehimize çevirebiliriz.
Allah Allah. Nasıl kendi lehimize çevireceğiz?
Nasıl çevireceğiz? Benimle yani Serap'la evleneceksin. Annen de bizim evlendiğimizi düşünüp bir daha seni evlendirmeye çalışmayacak.
Aa, evet evet bu fena fikir değil, hoşuma gitti.
He.
Tabii hem biz de kafamızı dinlemiş oluruz. Tamam, çok güzel, biz bunu uygulayalım. Geldim, geldim, geldim. Ay. Buyurun. Ay Allah senin. Reyhan, kız bu ne hal? Böyle fare gibi bir şey olmuşsun.
Evet Mazhar Bey, elimden bu kadarı geldi. Ancak bu kadar fare olabildim. Peki neden oldum bir sorsanıza.
Peki neden oldun?
E, çünkü bu fare zehrinin beni etkilemesi için e, fare olmam gerekiyordu.
İyi de niye fare zehri içiyorsun kızım?
E, çünkü benimle evlenmezseniz e, fare zehri içip intihar edeceğim.
Reyhan saçmalama. Bu şekilde ölürsen cenazende kimse ağlamaz vallahi. Herkes güler. Düşünsene, cemaatin önüne çıkacak imam, merhum fareyi nasıl bilirdiniz diyecek. Cemaat yerlerde kahkahalarla gülecek. Ya. Namazın bile kılınamaz ya.
Olsun, ben yine de intihar edeceğim.
Aman aşkım üzülme Allah aşkına ya. Üf, bunlar benim için çok basit şeyler. Şimdi hallederim.
Allah Allah.
Ya fare olmanın bazı dezavantajları var işte böyle.
Ya <laughs> ruhum yapma Allah aşkına, düzelt şunu.
<laughs>
Zaten fare kadar aklı var, o da birazdan korkudan uçup gidecek ya.
Bir daha kesinlikle fare olmayacağım.
Ya.
Hiçbir güç beni fare yapamaz.
<laughs> Hadi güle güle.
Salak. Yani şimdi demek ki böcek ilacıyla intihar etmeye kalksa böcek kılığına girecekmiş aşkım.
Boş ver be ruhum, garip işte, garip. Onun da hayatı zor.
Ama ne garip be.
Yani ne, bütün hayatı benimle evlenmeye çalışmakla geçiyor. Ne yapsın garip ya? Aman.
Ay yağmurlar kesiliyor aşkım, benim gitmem lazım.
Güle güle ruhum. Bir sonraki evlilik yıl dönümümüzde sana bir yağmurluk alacağım. Bu böyle olmaz. Cıbıldak cıbıldak gelip gidiyorsun.
Bay bay aşkım.
Hadi bakalım hadi. Evet. Banyodan sonra ne yapıyoruz? Kulaklarımızı hidrofil pamukla iyice temizliyoruz ki zırt pırt her şeyi duyalım. Heh.
Bu sefer kesin konuşacağım. Kesin konuşacağım. Aa, e, kapı açık. <laughs> Mazhar da konuşmamı istiyor galiba. Evet.
Merhaba kanka. Ee, bak kanka, ben sana daha önce yüz bin defa söylemek istedim ama bir türlü beceremedim. Ee, ama e, bu sefer e, kararlıyım. Ee, söyleyeceğim. Ee, kankacığım biz e, biz kız kardeşim Firdevs'le birbirimizi seviyoruz. Niyetimiz çok ciddi, evlenmek istiyoruz kanka. Yani eğer tabii sen izin verirsen. Ee, sen ne diyorsun peki? Cevabın ne?
Oh be! Ee, vallahi insanın mutlaka banyodan sonra kulaklarını temizlemesi gerekiyormuş ha. Uh, kulaklarım nasıl rahatladı.
Nasıl yani, sen benim az önce söylediklerimi duymadın mı yoksa?
Yo, duymadım. Sen bana bir şey mi söylemiştin? Ben seni karşımda sakız çiğniyorsun sanmıştım.
Allah'ım nedir benim bu şanssızlığım ya?
E, az önce söylediklerini üşenmezsen yeniden söyleyebilirsin kanka. Tamam, seni dinliyorum.
Ee, yok bir şey yok, ben bir fıkra anlatmıştım sana.
Aa, aa bir daha anlat ya.
Unuttum ya zaten, hani şu Alman İngiliz fıkraları var ya, ondandı.
Aa, aa dur dur dur. Allah aşkına kanka, ben bayılırım o Alman, İngiliz, Amerikalı, İtalyan. Bir anlat o fıkralardan.
Ben, ben yok, sonra anlatırım, ben gidiyorum.
Ne olur anlat. Ne olur.
Yok.
Hepsi aynı bara mı gidiyor?
Evet.
Temel ne? Üstüne mi gidiyor temel?
Evet, evet.
Ulan gene mi sız mı diyor? Ne diyor?
Hadi eyvallah.
E, peki camcı ne yapıyor? Düşüp camdan tekrar... Kadın ne diyor? Uyarılmak istediğini mi diyor? Ya söylesene şu fıkranın sonunu. Temelle kadının ilişkisi var mı? Ama şimdi ben bütün gün bu fıkranın sonunu düşüneceğim. Dur ya, ben ne yapacaktım? Aa! Ay, annemi arayacaktım ya. Az kalsın unutuyordum. <laughs> Annemi arayıp e, yarın evleneceğimi söyleyecektim. <laughs> Böylelikle anneciğim de sonunda özlediği mürüvvetine kavuşmuş olacak. Alo, anne, ben Mazhar. Yarın evlenecek olan oğlun Mazhar. A- anne, anne iyi misin anne? Tüh, keşke alıştıra alıştıra söyleseydim. Bayıldı galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El